Selamünaleyküm arkadaşlar. Dur. Atak gel geri kızım. Beyaz aslanın annesi. Atak dişi. Bayağıdır paylaşmıyorduk Atak'ı da. Bayağı bir yarası vardı, beresi vardı. Bayağı bir zayıftı. Yeni çıkarmak nasip oldu kızım. Buraya bak. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel. Hayır, hayır. Hayır. Gel, gel. Aklım kızım nerede? Gel. Hayır, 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 hayır. Gel. Aslan bir dur. Gel, gel buraya. Arkadaşlar anne oğul. Beyaz aslan. Annesi Atak. Ha benim kızıma. Ha benim kızıma. Hadi bak. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Oğlum. Aferin size lan. Aferin size. Kızım. Atak dur. Üstümü batırdın. Üstümü batırdın. Dur. Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Atak çok kıymetli. Tabi aslanımın annesi. He benim oğlum. He benim oğlum. He? Biraz böyle baş başa bırakayım sizi de. Çıkma dışarı Atak, hayır. Güzel. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, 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 hayır. Hayır, kızan değil ki. Aslan, hayır. Gel, gel. Ah. Ha benim oğlum, gel. Gel buraya, buraya gel, gel buraya. Gel geri kızım şöyle biraz. Gel geri kızım. Evet. Benim en değerlilerim arkadaşlar. En özellerim. Beyaz aslanım, Atak kızım. Bayağı rahatsızdı. Yeni yeni kendini toparlıyor. Nasip olursa bu batın da aslana benim Herkül'e çekmeyi düşünüyorum bunu. Bakalım ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Benim akıllı kızım, benim akıllı kızım. Şu tüyünden de bir kurtarsam. Tüyümün yemeye başladım. Kızım. O benim Atak kızım. Ha? O benim Atak kızım. Gel Herkül. Oğlum gel buraya. Kızım benim. Benim kızım, benim kızım, benim kızım. Üstüme sürünme. Üstüme sürünme. Gel buraya lan. Gel buraya, sen de kaldır kafanı. İki koca. Evet. Aferin size. Gelin bakayım biraz.
Tabii aslan markası farklı şeylerdi. Oğlum, Aslan. Gel, gel, gel buraya, hayır, hayır, buraya, buraya. Gel, gel. Aferin benim atama. Aferin benim güzel kızım. Tüylerini kurtarsan kendini. Ne yapıyorsun lan orada? Benim kızım, benim kızım. Hı? İyileşti, iyice iyileşti. Onda ne var, onda ne var oğlum? Öküz, öküz. Öküz. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, korkma. Kapatalım.